Bize, bize dilek ve temennileri kağıt üzerine yazıp da bize eleştirirlerse biz de buradan söz hakkını, söz hakkı verelim diye konuş, düşünüyoruz.
O zaman o liste, imzalı listeler gelsin, biz buradan okuyalım, o ayarlarız.
Tamam abi, öyle olsun.
Yoklama yapılmış gibi olacak.
Sevgili hemşehrilerim, hoş geldiniz. Ben Faruk Kandemir, Kurşunlu Kapaklı Köyü'ndeyim. Emekli bankacıyım. Emekli olduğumdan dolayı bundan sonra Çankırı Sosyal Yardımlaşma Derneği'nde sizlere hizmet vermek için, sizlerle beraber olmak için çok zaman bulacak ve bunu sizlerle değerlendireceğim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Erol Çınar, Çankırı Kızılırmak ilçesi Saraycı köyündenim. Bahçeşehir'de ticaretle uğraşıyorum. Aslında söylenecek sözlerin en güzelini Mehmet abi ve diğer arkadaşlarımız söylediler. Ben sadece sizlere hoş geldiniz, şeref verdiniz. İnşallah bundan sonraki birlikteliğimize hep beraber olmak dileğiyle saygılar sunuyorum herkese.
Genel Başkan Yardımcılarımıza teşekkür ediyoruz arkadaşlarımıza. Sayın Uğur Küpeli. Sayın Uğur Küpeli buraya davet ediyorum.
Değerli başkan, değerli yönetim kurulu üyeleri, Çankırı'nın bağrından kopmuş, kimileri ekmek mücadelesiyle, kimileri ana babasını görmesi gayesiyle İstanbul'a gelmiş, kimisi Beykoz'da, kimisi Esenler'de, kimisi Şişli'de, İstanbul'un dört bir yanında mekan tutmuş, rızkını aramak için memleketinden kopup gelen değerli hemşehrilerimiz, Çankırılı hemşehrilerimiz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli hemşehrilerim, ben Çankırı'lı Orta ilçesi Elden Köyü dedim. Beykoz'da da kendi derneğimiz var, köyümüzün derneği. Oranın da çeşitli dönemlerde yönetim kurulunda bulundum.
Albaraka Türk Katılım Bankası'nda çalışmaktayım. Beykoz AK Parti İlçe Yönetim Kurulu'ndayım. Bu dönemlerde meclis üyeliğine adaylığımız oldu. Mücadele ettik. Sayın Mehmet Demir bunları çok iyi dile getirdi. Tabii bizler de bunlardan muzdarip oluyorduk. Eğer bizler el birlik yapmazsak birileri bu İstanbul'da bir yerlere sahip çıkar. Hepimiz tabii ki köyümüzün derneklerini kuracağız. İlçemizin derneklerini kuracağız ama bir de bizim ilimiz var. Öyle bir ilimiz ki gururla göğsümüzü kabarta kabarta söyle, söyleyebileceğimiz bir ilimiz. Ben bunu her yerde söylüyorum. Sitelere de atıyorum bunu. Biz Çankırı ili olarak, Çankırı yarenleri olarak bizim kurtuluşumuz yok arkadaşlar. Bundan gururla duyun. Bizim fethimiz var. Biz fethetmişiz Çankırı'yı. Bize düşman askeri girmemiş yani. Bizi birileri kurtarmamış. Bundan gururla söyleyin yani. O yüzden Allah'ın izniyle el birlik olalım. Fazla da söz, e, vakit zaman almak istemiyorum. Hepinize hakkınızı helal edin. Ben sizlere Çankırı tanıtımından sorumlu grup başkanı, grubu tanıtacağım inşallah. Ben de Uğur Küpeli olarak buranın sekreterliğini yapıyoruz. Başkan Ali, Ali, Afrikalı Ali. Bu halk dilinde Afrikalı Ali ama bizim gönlümüzde Çankırılı Ali. Bunu böyle bilelim. Karadeniz'de bir kardeşimiz böyle bir lakap taktı bu kardeşimize. Başkan yardımcısı Özcan Çam. Buradalarsa ayağa kalkarlarsa daha iyi olur. Teşekkür ederiz. Başkan yardımcısı Mustafa Demirel. Asli üye Muzaffer Alagöz. Osman Aydoğmuş, Şükrü Akabalı, Sami Yalçın, Hasan Kaya, Kazım Kiremit, Muhammed Yavuz, Yalçın Akdemir, Yıldıray Şirin, Yılmaz Çilesiz, Muzaffer Akdemir. Burada Recal yazıyor ama Recai de olabilir. Arkadaşımız hakkınızı helal etsin. Taşçı, Recal veya Cahit Taşçı. Bu kardeşlerimiz tanıtımdan sorumlu grup. Allah nasip ederse bizlere de, bizler de elimizden geldiği kadar ÇEOSAT'a verebildiğimiz kadar. Bizler on sekiz hastasıyız. Bizleri bilen biliyor. Beni özellikle bilen biliyor. Bilal abim, Rahmi abim biliyor. Bizler on sekiz hastasıyız. on sekizin nerede bir şey varsa biz oraya koşmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar. Mücadele etmeye çalışıyoruz. Sadece bizler şunu istiyoruz. İnsanların bir beklentisi olduğu zaman, o beklenti karşılandığı zaman sırtını dönüp de bize gitmesin. Biz bunlardan yarayı çok aldık. Ahmet'in bir ikisi varsa üçü olsun. Niye Ahmet'in bir ikisi var diye onun ufak tefek şeylerini yapmayalım? Çok olsun, bizden olsun ama. Ben hepinizden tekrar tekrar hakkınızı helal edin diyorum. O güzel dakikalarınızı alıyorum. Yönetimin de söyleyeceği çok şeyler vardır. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Tanıtım Komisyonu, Çankırı Tanıtım Komisyonu Başkanlarına teşekkür ediyorum. Çankırı Gençlerden sorumlu grup başkanları adına Kadir Yaşar Bey'i davet ediyoruz.
Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize derin derin, çok derin saygılarımı sunuyorum. Herkesi muhabbetle kucaklıyorum. Sizler Anadolu'nun ortasından, güzel bir yerinden, Çankırı'dan, Çankırı'dan gelmişsiniz. Buralarda yurt yuva, mekan kurmaya çalışmışsınız. Ne güzel. Güzelsiniz çünkü Çankırılısınız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gençlerden sorumlu grup başkanlığının e, isimlerini açıklamaya çalışıyorum. E, Mehmet Ali Çayırlı Başkan. Buradaysa.
Para eder misin? Para eder misin? Tamam. Paraları çekiyoruz abi.
Evet, bir alkış.
Evet, müsaadenizle devam ediyoruz.
Bir öpücük alayım.
Fatih Kaşkar burada mı? Evet. Başkan yardımcısı
Görüntüyü almayalım, ayıp olur.
Musa Akkaya, başkan yardımcısı. Evet. Kadir Yaşar, sekreter, ben. Herkese teşekkür ediyorum. Fatma Sevil Malcıoğlu, asil üye. Ayhan Tabak, asil üye. Hamdi Baran, asil üye. Hüseyin Karagöz, asil üye. Recep Öveyik, asil üye. Ali Akay, asil üye.